Arkadaşlar bugün Safari e, Minecraft arkadaşlar Safari World diye bir şey e, paket oynuyoruz arkadaşlar. Safari dünyası. Böyle bir sürü hayvanların olduğu, aslan, kaplan, Afrika'da yaşayan hayvanların olduğu bir e, şey arkadaşlar, paket arkadaşlar. Arkadaşlar buna para vererek aldım. Yani bir yedi T L, yedi T L falan alabilirsiniz isterseniz. İlk önce gezelim. Safari World. Bir dakika, bu tablo mu? Yok. Bir dakika. Ha, macera modundayım şu an. Bu kim abla? Hiç ha, anlamadım işte. Burada ne var? Aa, fil. Neden arkadaşsız kalmış bu fil? Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Oha lan, oyunun gerçekçiliğine bak. Arkadaşlar oyunun sesine bakın. Oha. Arkadaşlar oyunun sesi çok güzel. Abone ve like atmayı unutmayın. Welcome to Welcome to derken ne? Aa, Safari. Bin. Aa, araba. Arabaya bindim. İlerliyor. Şimdi aslan kaplanları mı vereceğiz anlamadım. Bir dakika. Aa, burada daha güzel bir araba var. Bu otobüs, bu yavaş. Bir bakalım buna. Biz şu an buradayız arkadaşlar. Aslan ve kaplanları görmek için bu çöle gitmemiz gerekiyor. Ama ilk önce buradan tam oraya geçiş yapmak için şunu bilmemiz gerekiyor. Heh. Allah. O taraf mı bu taraf mı? Hangi taraf? Bu taraf olsun. Araba çok hızlıymış, kaza. Kaza yapıyor. Ha, ha, ha. Evet. Aa, kocaman köprü var. Bir dakika.
The southern cassowary, also known as an Australian cassowary and double-wattled cassowary, belongs to the Casuariidae family.
Ee, bir dakika. Ben bunun şeyini mi çekeceğim?
This large, flightless bird can be Found in Indonesia, New Guinea, and northeastern Australia.
Fotoğrafını mı? Anlamadım.
Unfortunately, increased habitat loss, limited range, and hunting of the cassowary have deemed it as an endangerment concern.
Ne diyor?
Approximately one thousand five hundred are left in Australia.
Sustu. Bir dakika, yerde bir şey mi var? Aa, bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Senin annen baban nerede lan? Küçücük bir şey bu. Bir dakika. Orada şey mi var? Bu ne? Aa. Acaba hayvanların fotoğraflarını mı çekeceğiz? Aa, bir tane daha buldum.
The Guan kingfisher is a species of kingfisher found in the
Evet, çok garip. Bir tane daha buldum. Acaba fotoğraflarını mı çekeceğiz?
The kingfisher falls under the Alcedinidae family.
Dur. Allah.
This unique bird has been classified as extinct its meditation from ground trees.
Ya boş ver. Aa, ağaç, ağaç kopmuş burada. Gidelim bir şöyle. Binelim. E, arabaya arka. Bir dakika. Lan araba uçtu. Biz şu an neredeyiz? Toplamak. Toplama kamp yok mu ya? Kamp var mı bir yerde? Yalnız araba bozulursa çok kötü olur. Arkadaşlar. Ee, geçebilir miyim şuradan? Evet. Arkadaşlar bu üçüncü söyleşim oldu. Olsun, abone ol, like atmayı unutmayın lütfen. Aa, bir dakika. Bu hayvanın ismi ne? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bilen varsa yorumlara yazın. Ben bilmiyorum valla. Aa, bu da ne bilmiyorum. Ama bu ya gori, bu goril ya da maymun. Ama kesinlikle goril. Yalnız araba bir yerde kaza yapıp patlasa. Aa, bir tane daha goril.
The Tapanuli orangutan is a member of
Bunu kim söyle bilmiyorum ama gerçekten komik yapmış.
the kakapo, also known as the owl parrot.
Anlamadım ben hiçbir şey. Ben öyle arabayla kafama göre geziyorum. Lan araba bozuldu. Araba gitmiyor. Araba bozuldu. Arabasız gezeceğiz maalesef. Ha? Araba bana zarar verdi ve... Yok, araba bozuldu arkadaşlar. Gitmiyor valla. Şu an biz çöle mi geldik? Herhalde çöle geldik arkadaşlar. Entering Mangrove. O ne demek? Aa, köy mü burası? Minecraft'ta köyler oluyordu, oraya benziyor. Biz, biz burada mıyız?
Bizim çöle gitmemiz gerekiyor ama. Ha. Dur. Aa, bana o ye- yemek veriyor. İstemiyorum. Kurabiye varmış. Adamların yiyeceklerini çalmayacağız. Ama böyle yaparak çalabiliriz. Bu ne? Nautilus kabuğuymuş. Ne yapacağım ben Nautilus kabuğunu? Aa, çita. Çita çita. Kartal. Bana çita verin. Ben çita istiyorum. Sonsuza kadar artık burada kalacaksın ve seni hiç kimse kurtaramayacak. Bir dakika. Bu ne? E, gergedan bu. Bir dakika. Çita. Çita. Kurtarın. Lan Başak mı çita mı? Başak herhalde. Evet Başak. Fena vuruyor yalnız. Başak beni yiyecek. Arkadaşlar Başak beni yiyecek. Ben kaçıyorum valla. Umurumda değil orada olmak. Başak beni kovalıyor mu hala? Aa, orada bir Başak daha var. Bir dakika. Başak beni mi gördü? Arkadaşlar Başak mı ismini bilmiyorum. Herhalde Başak diye biliyorum. Bilen varsa aradan yazın ama ben Başak Başak diyorum. Ne? Aa, Ceylan mı bu? Ceylan mı geyik mi? Hangisi? Çok doğal harikaları izliyorum herhalde. Bilmiyorum. Ceylan mı bu? Kartal herhalde arkadaşlar. Bu ceylan mı? Keçi mi ceylan mı? Bilmiyorum valla. Herhalde keçi veya ceylan. Entering the sound mode. Ha, çöl bile ona geldik diyor herhalde, bilmiyorum. Çok garip ses çıkartıyorsunuz. Korktum ben biraz. Bizim araba da bozuldu zaten. Oh. Tekne çok yavaş. Tekneyi geri alacağım. Bir dakika, geri alamıyor mu? Alabileyim. Evet aldım.
Ha, sürünün yanına gitsene. Ayrılmış, ah kartallar var. İki tane beraber. Çok garip yollardan gidiyorum. Bir dakika. Yok, saldırmıyor bana. Aa bir dakika. Bu bildiğin çita arkadaşlar. Çita. Ne yapıyorsun çita kardeş? Çita. Lan çita. Şşş. Senle konuşuyorum çita. Arkadaşlar bakın çita. Doğa harikası bir hayvan. Dünyanın en hızlı hayvanı çita. Çok hızlı koşuyor. Neden orada etrafında döndü? Tam sen onu ye, ye ben seni rahatsız etmeyeyim, yoksa o beni akşam yemeğinde yiyecek. Neden bunlar delirmiş? Böyle koşuyorlar. Aa, bebek çita. Bebek çita. Bebiş çita. Ne yapıyorsun? Bebiş. Şş, dur lan. Dur. Bebiş. Ay çok tatlı. Nerede bebiş? Bebiş. Annenin yanına gitsene bebiş. Bebiş çit. Bebiş çita. Annenin yanına gidebilir misin? Bir dakika, o kartal benim için mi geliyor? Yok, ben kaçıyorum valla. Kartal mı da onu da bilmiyorum valla arkadaşlar. Aa, çitanın annesi. Çitalar çok tatlı ya. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz hayvan neyse yorumlara yazın. Benim en sevdiğim hayvan kedi arkadaşlar. Orada yalnız zebra var arkadaşlar, gördünüz mü? Ama çok uzakta. Ama çok tatlı. Az önce o birini mi katletti? Bir dakika, o sonsuza kadar şimdi benim peşimden koşacak değil mi arkadaşlar? Evet. Az önce önümde çita direkt şeyi yedi ya adam. Adam bildiğiniz yedi. Yok, hala benim peşimde değil. Aa, kartal. Kartal mı onlar? Arkadaşlar yorumlara Safari yazanlara e, kalp atacağım. Safari yazanlara. O yalnız kartal aşağı mı? Aa, arabalar. Bir dakika. Yeniden mi biz döndük dolaştık buraya geldik? Harita var mı? Farklı bir yere gelmişiz. Yine aynı şeyleri veriyorlar ya. Abi ne?
Yok. Arkadaşlar o benim gördüğüm çita, e, çitadan önce gördüğüm şey arkadaşlar vaşak değilmiş. Buymuş vaşak. Para var mı? Para yokmuş. Bir dakika, biz şu an neredeyiz? Tamam. Yalnız gece oluyor arkadaşlar. Gece olduğunda canavarlar çıkıyor mu? Vallahi çıkarsa biterim ben. Çünkü ben Safari'yi dolaştırmaya geldim buraya. Size. Ha, çok iyi. Yalnız arkadaşlar birçok hayvan hala görmedik. Arkadaşlar en sonunda yaratıcı moda alıp tüm hayvanları size göstereceğim. O yüzden beklemede kalın. Yani videoya devam edin derken buradan bir çita çıktı.
The northern ground hornbill is a bird species falling under the Corvidae family.
Bu ne? Yok.
The hornbill bird
Bir dakika, bu ne?
under the
Bir dakika. Bu ne lan? Kurt herhalde.
The Lycaon belongs to the Canidae
Kurt herhalde, bilmiyorum kurt.
any member
Beni yolum. Bir dakika, onlar birlik halinde gezen şeyler değil mi?
sub-species.
İsmini unuttum ama birlik halinde gezen bir tane hayvan.
Of the Lycaons due to habitat fragmentation, soil persecution, and
Ve o hayvanlar çok saldırgan.
central
Bir dakika, o beni yiyecek yalnız. Yemeğe geliyor. Kaç. Bir dakika, burada da kartallar var. Kartal, sen saldırgan mısın? Yok, bu kartal değilmiş ya. Aa, zebralar, zebra, zebra. Korkacaksınız mı? Yok, korkmuyorlar. Aa. Aa, çok garip ses çıkartıyorlar. Öyle mi ses çıkartıyorlar bilmiyorum ama. Çok tatlışlar. O ne arkadaşlar? Baklı bir şey herhalde. Yalnız çok tatlı ses çıkarıyor. O ne? O zebra. Bu ne? Ha, bu ne? Lan drift atma. Lan. Lan arkadaşlar bu kendini araba sanıyor herhalde. Drift atıyor. O zebralar var valla. Çok güzeller. Zebralar. Of. Şimdi o benim sonsuza kadar peşimden mi gelecek? Kaç vuruyor? Bu saldırgan değil mi?
O saldırganmış. Ama çita daha çok vuruyor. Çita bir buçuk kalp vuruyor, bu bir vuruyor. Biz şu an neredeyiz? Şuradayız. Arkadaşlar zebralar çok güzel. Tamam. Çık buradan. Arkadaşlar yalnız Wither iskelet Wither iskelet olmaz serimiz devam etmeyecek. Neden derseniz onun yerine Enderman serimiz başlayacak. Çünkü Wither birazcık yalan olmuş olabilir. Arkadaşlar video çekerken yanlışlıkla öldüm. Tamam mı? YouTube'a da yüklemedim arkadaşlar. Çünkü ben size kötü videolar atmak istemiyorum. Tam öld- öldüm diye video atmayacak halim yok diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama videoda öldüm. O arkadaşlar o Wither iskelet olma modu değil. O mob olma modu arkadaşlar. Yani istediğin hayvana dönüşebiliyorsun. Yani arkadaşlar bu turumuz burada bitmiştir. Size yeni olan şeyleri göstereceğim. En son birazdan dediğim gibi arkadaşlar yaratıcı modda hepsini açacağım. Ve bakacağız beraber. Bir dakika, yaratıcı moda, yaratıcı moda geçmedi. Yaratıcı. Ha. Çok garip garip şeyler var. At bir şunları. Size yeni gelen garip şeyler var. Creeper kafası. Evet. Tekne bu. Ben size yumurtaları gösterecektim. Her, hepsine bakacağız arkadaşlar. Bir dakika. Ha doğru ya. Bir dakika, at şunları ha. Tüm garip şeylere bakacağız. Tamam, al bunları da, bunları da, bunları da. Bunu da. At şunu da, şunu da, şunu da, şunu. Bunu da, bunu da. Ay Yunus mu var? Çok garip Yunus varmış. Yağmur yağıyor. Tamam, ilk ilkini ölçelim. Arkadaşlar durun, bir yağmuru kapattıracağım. Yanlış şeye bastım. Saatlere girmek istemiyorum. Şu ışına da girmek istemiyorum. Hava durumu ha. İlk alır. Çok tatlış.
Bu biliyorsunuz araba. Bir şunları atalım. Ne? Yunus. Yunus, Yunus çok korkunç. Şş, kardeş uçacak mısın? Uçtu. Bir ne? Bir anda büyük doğdu. O gördüğümüz hayvan herhalde. Bir dakika. Kargo ne? Aa, Yunuslar ölüyor. Yunuslar ölüyor. Ölmeyin. Hayır. Hayır. Öldüler. Ama siz burada yaşayabilirsiniz. Hayır bebek. Bebek bebek. Bir dakika, o bebek değilmiş. Tam Yunuslar için yaşam alanı kurduk. Tam onları gösterdik. Atmış şunları. Tam bu ne mesela? Safari kamerası. Bu da tekne. Anlamadım hiçbir şey. Tam bunları biliyorduk zaten. Bunları deneyelim arkadaşlar bir de. Video uzun olacak arkadaşlar, o yüzden biraz... Ah, kaplan. Lan! Neden yavruna saldırıyorsun? Arkadaşlar, sevilmeyen bir yavru görüyoruz. Annesi tarafından sevilmeyen bir yavru. Bir dakika. Kaplanlar kavga mı ediyor? Bir milyon tane kaplan koyacağım. Hepsi ka- kavga ediyor. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne bunlar? Tembel hayvan bunlar. Biliyorum ben bunları, tembel hayvan. Vatoz. Vatoz bunlar. Su, gidip bir suya koyalım. Lan bu kadar küçük müydü? Ben daha büyük bir şey olacak sanıyordum. Sokuyorlar herhalde insanı. Ha, bunu gördük. Bu ne? Bu fil, elephant. Elephant. Lan ne yapıyorsun? Bu ne? Lan bu çok korkunç. Ha, çok tatlışlar. Çok tatlış bunlar. Bu otobüs, bunu biliyoruz arkadaşlar. At bunları gitsin. Ha tamam.
Geyik. İnsan. Bir tane daha Yunus. Arkadaşlar burası safari yerine hayvan alanına döndü. Tamam. Bundan sonrasını almadık. Şunu al, bunu, bunu, bunu. Bir dakika, iki tane aldık aynı şeyden. Aa, kılıç balığı. Arkadaşlar garip görünenleri alacağım. Aslan, zebra. Ha. Tamam. Dur arkadaşlar, buradan bir uzaklaşalım. Çok fazla şey var. Evet, kaç. Enter. Ha, tamam. Aa, balina. Balina. Arkadaşlar bu balina ne kadar büyük. Ben suya koyacağım buna. Ha, orada kılıç balığı var. Aa, kılıç balığı. Balina. Çok fazla balina balı, balinaları seviyoruz. Sevmeniz gerekiyor yoksa sizi yerler. Hmm. Bu ne? Bir milyon tane koyacağım çünkü çok merak ediyorum ve çok küçükler. Bu ne? Yalnız bu çok küçük. Başım şişti, susun. Ah, yılan. Yılan mı bu? Anlamadım. Ya, sorgulamayacağım. Sorguladığım şeylerin sonu kötü oluyor. Her şeyden koyuyorum valla. Arkadaşlar bu videomuz burada bitsin. Seviyorum. Balinalar da size bir bay bay desin.
Tamam arkadaşlar. Durun. Bir şuradan şey olanları da deneyeceğim. Heh. Tamam. Bunları gördük, çita. Oh, kaplan. Aslan hadi dövüşün dövüşün. Dövüş alanına döndü. Arkadaşlar bu videomuz burada bitsin. Seviyorum. Bye bye. Ama durun, ondan önce videodan şeyden çıkayım. Bekleyin. Tamam. Video uzun sürdü ya biraz. Evet, uzun sürdü. Saat kaç? Saat on. Arkadaşlar saat bayağı olmuş be. Tamam arkadaşlar. Seviyorum. Bye. Bye.